Yok. Kılıçlar çekelim.
Evet. Kıymetli Konya Milletvekilimiz, kıymetli meclis üyemiz, değerli teşkilat üyelerimiz ve basın güzide temsilcileri, Rezidans Rönesans binamızın önünden altı Şubat depremini tekrar iliklerimize kadar hissettik. Malum altı Şubat tarihinde iki yüz altmış dokuz vatandaşımızın vefat ettiği, on üç vatandaşımızın da yaralı kurtulduğu iki kat bodrum olmak üzere bir zemin ve on iki e, üst katları olmak üzere toplamda on beş katlı bir binaydı. Depremin ilk saniyelerinde maalesef yıkıldı. Yıkıldıktan sonra da dediğim gibi iki yüz altmış dokuz vatandaşımızı burada kaybettik. Mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim bir daha böyle bir acı yaşatmasın bizlere. Tarihlerden altı Şubat saat sıfır dört on yediyi gösterirken bir sarsıntı başladı. İlk otuz saniye, saniyede Çelikhana kadar kırılmış, tersine dönerken Hatay'a doğru kıra kıra gitmişti. Asıl sarsıntı otuzuncu saniyeden sonra başlamıştı. Ve dokuz, doksanıncı saniyesinden sonra doksanıncı saniye boyunca sarsıntı devam etmişti. Toplamda dört yüz yirmi dokuz kilometre uzunlukta fay kırılmış ve sekiz nokta sıfır şiddet büyüklüğünde deprem üretmiş, on bir ilimiz yıkım almış ve elli binden fazla, çok fazla vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Tam büyük bir deprem yaşandı, bölge rahatladı derken dokuz saat sonra yine bir sarsıntı daha başladı. altı Şubat depremleri öncesinde Kahramanmaraş büyük bir deprem olacağı ile onca uyarılar yapılmasına rağmen neredeyse hiç hazırlık yapılmamış ve gerekli önlemler alınmamıştı. altı Şubat ders oldu mu dersiniz? Bence hiç ders olmadı. Yine aynı şekilde depreme karşı NATO kafa, NATO mermi, mermeriz. Giden canlar geri gelmiyor. altı Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı saygı, saygıyla anıyor, rahmet diliyor. Bir daha altı Şubat depremlerini yaşama, yaşamak istemiyor ve can kaybı yaşamak istemiyorsak gerekli önlemleri almak zorundayız. Evet.
Evet, ben e, Yeniden Refah Partisi Konya Milletvekili Ali Yüksel. Ben buraya e, Sayın Genel Başkanımız Fatih Erbakan ve Merkez Yürütme Kurulu adına görevlendirildim. E, bu acıları çeken e, Antakya e, halkımızın ve e, şehit olan e, iki yüz altmış dokuz ve daha fazlası, diğer yerlerde kattığımız takdirde e, fazlası şehitlerimizin acılarını e, paylaşmak üzere geldik. Hepinizin bildiği gibi sevinçler paylaşılarak büyür, acılar da paylaşılarak azalır. Acılarını paylaşmaya geldik. Ve e, Merkez Yürütme Kurulumuzun ve Sayın Genel Başkanımızın selamlarını getirdik. Geçmiş olsun dileklerini e, duyurmaya geldik. Şimdi e, değerli il başkanımız, ilçe başkanımız ve buradaki diğer e, partimizin e, il ve ilçesinde e, görevli kardeşlerimizin de huzurunda e, onların da adına bütün Antakya halkına ve diğer on ilde e, bu depremden zarar görmüş ve insanlarımıza e, geçmiş olsun diliyor ve şehitlerimize de şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Allah onları inşallah cennetinde e, bir araya getirsin. Şimdi e, değerli basın mensupları, sizler için de teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Ben e, sözü fazla uzatmadan şunu belirtmek istiyorum. on kadar e, ilimizde toplam otuz altı bin dokuz yüz otuz iki bina yıkılmış. Ve e, burada e, binlerce de şehidimiz olmuş. E, İnşallah değerli il başkanımızın da ifade ettiği gibi Allah bu millete ve bütün insanlığa böyle altı Şubat'taki yaşadığımız e, acıları tekrar yaşatmasın diyoruz. E, işin e, hani rakamsal boyutlarını bir tarafa atarak ben e, Yeniden Refah Partisi olarak ne yapmamız gerekir? Kısaca ona değinmek istiyorum. Deprem bu kadar yıkıcı olmasının ihmalinde sebep olan kim varsa mutlaka hesabının sorulması lazımdır diyorum ama maalesef sorulmadı. Bu deprem hiç değilse bir milat olmalı, bir daha kimse insanlarımızın canı ve malı üzerinden rant devşirmesin. Bozuk zeminde ölüm katları yükselmesin. Yaptılar mı? Maalesef hayır. Depremde bazı şehir merkezleri, ilçeler, köyler bir daha inşa edilmeyecek şekilde yıkıldı. Dozerler e, bir taraftan girip diğer taraftan çıkıyor. Artık şehirlerin kaderi hakkında kararlar almak için söz sahibi olmamız gerekiyor. Dinliyorlar mı? Hayır.
Deprem altyapısı imar konusunu kanun yönetmelikler ile değil, anayasa ile çözmeliyiz ki kimse rant uğruna kanun değiştirmesin. Belediyelerde imar izni ve planlarına yetkin liyakatlı kişile, kişi ve kurumlar karar vermeli. altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümünde e, düzenleyeceğimiz anma etkinlikleri ve vereceğimiz mesajlar hep hem halkın acılarını paylaşan hem de çözüm önerileri sunan bir çerçeve olmalıdır. İşte bu konuda bazı Yeniden Refah Partisi olarak önerilerimiz aşağıdadır. Bir, siyasetten uzak, birleştirici bir dil kullanmak gerekir. Deprem, siyasi çekişmelerden bağımsız olarak herkesin ortak acısıdır. Bu yüzden anma etkinliklerinde parti kimliğinden çok toplumun dayanışmasını ön plana çıkaran bir dil kullanılmalıdır. Bugün siyaset yapma günü değil, acıyı paylaşma ve geleceği birlikte inşa etme günüdür şeklinde bir yaklaşım benimsenmelidir. İki, depremzedelerle doğrudan temas kurulmalıdır. Resmi törenlerle sınırlı e, kalınmamalı, depremzedeler ziyaret edilmeli, konteynerler kentlerde, çadır alanlarında veya yeni yerleşim bölgelerinde halkla birebir temas kurulmalıdır. Depremzede ailelerin yaşadığı mağduriyetleri dinleyerek onların sesini duyurmak için basın açıklaması ve sosyal medya paylaşımları yapılmalıdır. Özellikle kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve engelliler gibi kırılgan gruplara yönelik destek ve dayanışma mesajları verilmelidir. Üç. Eksiklikleri yapıcı bir şekilde gündeme getirmek gerekir. Sadece eleştiri yapmaktan kaçınılmalı, bunun yerine çözüm önerileriyle birlikte eleştiriler dile getirilmelidir. İki yıl geçmesine rağmen on binlerce vatandaşımız hala kalıcı konutlara kavuşamadı. Sürecin hızlanması için bizler de önerilerimizi sunmaya ve takip etmeye devam edeceğiz. Deprem bölgesinde sağlık, eğitim ve istihdam sorunları hala tam olarak çözülmedi. İktidarın bu konularda daha hızlı adım atması için baskımızı sürdüreceğiz. Dört. Uzun vadeli çözüm ve alternatif politikaları e, sunmak gerekir. Sadece eleştiri yapmıyor e, yerine Yeniden Refah Partisi olarak depremle ilgili somut çözüm önerileri sunuyoruz. Bilim insanları, şehir planlamacıları ve S T K'larla ortak çalışmalar yapıldığı vurgulanmalı ve alternatif projeler anlatılmalıdır.
Yıkılan şehirlerimizi sadece yeniden inşa etmek değil, onu gelecekteki depremlere karşı daha dayanıklı hale getirmek zorundayız. Bizim vizyon farkımız budur. Güçlü bir anma programları düzenlenmelidir. Yeniden Refah Partisi olmak olarak anlamlı ve toplumun katılımına açık bir e, anma programı düzenlemeliyiz. Sessiz yürüyüş veya anma töreni, depremzedeler ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yürüyüş veya anma etkinlikleri yapılabilir. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua, hayatını kaybedenler için dini bir program düzenlenerek halkın manevi duygularına hitap edilebilir. Depremde kaybedilen vatandaşların isimlerinin okunması, bu kayıpların unutulmadığını gösterecek güçlü bir mesaj verilebilir. Deprem bölgesinde eksikleri dile getiren ama aynı zamanda geleceğe dair umut veren bir basın açıklaması yapmak. altı. Deprem bölgesindeki esnafa ve halkın ekonomik sorunlarına dikkat çekmek gerekir. Deprem sonrası ekonomik zorluklar yaşayan esnaflar ve işsiz kalan vatandaşlarla görüşerek onların yaşadığı sıkıntıları gündeme getirmek önemli olacaktır. Bölgedeki sanayi ve ticaretin ayağa kaldırılması için partimizin önerileri sunulabilir. yedi. Sosyal medya ve görsel kampanyalarla duyarlılığı arttırmak. Anma etkinlikleri sosyal medyada etkili bir şekilde duyurulmalı. Depremzedelerin sesi geniş kitlelere ulaştırılmalıdır. altı Şubat'ı unutma, unutturma gibi etkili sloganlarla toplumsal farkındalık arttırılabilir. Depremzedelerin mağduriyetlerini anlatan kısa belgesel veya videolar hazırlanabilir. Sonuç: Yeniden Refah Partisi olarak altı Şubat deprem şehitlerini anma çalışmasında polemiklerden kaçılmalı, halkın acılarını paylaşan, eksiklikleri dile getiren ama aynı zamanda çözüm önerileri sunan bir duruş sergilemeliyiz. Anma etkinlikleri yalnızca geçmişi hatırlamak değil, gelecekte benzer acıların yaşanmaması için ne yapılması gerektiğini vurgulayan bir perspektifle ele alınmalıdır. Yeniden Refah Partisi ikinci yılı dolan depremin vurduğu bölgeyi ve vatandaşlarımızı unutmadı, unutmayacak ve unutturmayacak. Bölge ayağa kalkana kadar çalışacağız. Tedbir şart. Allah göstermesin. Olası İstanbul depremi sınavı yaşadığımız deprem bilançosundan çok daha büyük bir dramatik olacaktır. Yaramız çok derin, acımız çok büyük. Yaralarımız hasretle arttıkça daha çok kanayacak, iyileşmeyecek ama bu tedbirlerle hiç değilse çocuklarımız için umut bizi iyileştirecek. Vakit milletçe birlik olma, kardeş olma vaktidir. Siyaset üstü akletmek, düşünmek, çalışmak ve yaraları sarmak zorundayız.
Evet, depremzedeler için itibardan tasarruf yapmak ve vatandaşlarımızı çadır ve konteynerlerden konutlara taşımak zorundayız. Rabbimden bir kez daha depremlerde hayatını kaybedenlere rahmet, acılı milletimize sabırlar diliyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyor. Allah'tan tekrar böyle acı acıları yaşamamamızı e, niyaz ediyorum.